Milletvekili seçilmemesine rağmen yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı seçim çalışmalarına katılan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Murat Kotra, Milliyetçi Hareket Partisi oylarını yükseltti. on dört Mayıs'ta gerçekleşen seçimlerde Zonguldak milletvekilleri belli oldu. Zonguldak'ın beş milletvekili ve bir M Y K üyesi olduğunun altını çizmek istiyorum. Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum ve Ankara'ya taşımaya devam edeceğim. Sorunların çözümü noktasında da elimden geleni yapacağım. Ben Zonguldak'ın evladıyım. yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için de hiç ayrılmadan sahalarda olmaya devam ediyorum. Bugün Ereğli'de çalışmalar yapacağım ve köyümün dernek kongresine katılacağım. İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerini açık ara Cumhur İttifakı'nın alması için çalışıyoruz ve açık ara alacağımıza da inancım tam. Zonguldak'ın artık beş milletvekili bir M Y K üyesi var. Halkımızdan destek bekliyoruz. M H P varsa umut vardır. M H P varsa devlet vardır. M H P varsa bayrak vardır. M H P varsa tam bağımsız Türkiye vardır. M H P varsa millet vardır. Çünkü M H P millettir dedi.